Herkese merhaba arkadaşlar. Cuma günü saat 6'da sizlerle birlikteyim her hafta olduğu gibi. Videoları aksatmadan atmaya çalışıyorum. Şu anlık bir sıkıntı yok, atıyorum. Gördüğünüz gibi yeni arka plandayım. Artık burada sürekli olarak büyük ihtimalle herhangi farklılık olmazsa burada çekeceğim. Buraları süsleyeceğim, güzel şekilde dekore edeceğim sizin gözünüze güzel gözükmesi için. O yüzden sizden desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like atarsanız bu videoya çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Bugün sizlerle güzel konularımız var. Güzel röportajlar var, düğün var, Dilan Polat'la ilgili şeyler var, bir sürü olay var diyelim ve ilk konumuza geçelim. İlk haberimiz Acun ile Çağla'nın düğünü arkadaşlar. Biliyorsunuz ki düğün yani 4 Eylül'de nikah masasına oturdular ve evlendiler Denizli 01 Yalı'da. İlk başta herkes sosyal medya yok diye davetiyesinde yazıyordu ama kimse dinlemedi. Yani herkes bir şekilde bir şeyler attı. Diyelim ilk başta bir videosunu izleyelim, sonra konuşalım arkadaşlar. Bayağı güzel, ben videoyu çok beğendim. Melisa da orada. Şeyma'nın kızı. Evet. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Bu arada Acun'un kızı yoktu. O kızıyla galiba arası bozukmuş diye duydum ben Çağla'nın. İnşallah aralarında bir sıkıntı varsa çözülür diyelim. Şu detaylara geçelim. Biliyorsunuz ki Hadise katılamadı. Katılamadı ya da katılmadı, bilemeyeceğiz bunu. Çünkü Ebru Gündeş de oradaydı. Ama story atarak tebrik etti. Yanınızda olamayacağım, sizi çok isterdim falan diye. Kerem Bürsin'le yurt dışında şu anda bir iş birliği için herhalde gitmişti diye biliyorum. Ebru Gündeş'te girişte bir videosu vardı, onu izleyelim.
Çok sevdiğim dostumun gecesi.
Hemen. Bu arada eşiyle ilk defa el ele magazine yakalandı.
Kolay gelsin sizlere. Teşekkürler. Sağ olun. Çok mersi.
Yani daha önce tabii birkaç fotoğrafları çekilmişti ama böyle şey olmamıştı, el ele yani görünmemişlerdi. Zaten muhabirlerden kaçarakçasına uzaklaşıyorlar çünkü sorulacak sorular olabiliyor. İşte zamanında yaşanan olayları biliyorsunuz. Ebru Gündeş'in olayları oldu biliyorsunuz evlenirken, işte eşi evliydi, ayrıldı falan filan, bir sürü olay var. Bunlara şimdi girmeyeceğim. Bunlardan dolayı büyük ihtimalle kaçıyor gibi gidiyorlar. Hiç fotoğraf içinde durmuyorlar orada. <coughs> Ben bu arada Çağla'nın gelinini beğendim. Çok sade ve şıktı. Sade bir şekilde tercih etmiş. Güzeldi. Biliyorsunuz ki düğün alanına <clears throat> deniz yoluyla ulaştılar gelin ve damat. Bu da güzel bir görüntüydü aslında. Beğendim bunu da. Diyelim ve diğer haberimize geçelim. Evet. Biliyorsunuz ki Serenay Sarıkaya Mert Demir ilişkisi çok konuşuluyordu. Sahte deniliyordu. Ben de buna inanıyordum. Hala da bir inanma payım var. Hala PR ilişkisi olduğuna. Kendileri ilk defa, Serenay daha doğrusu ilk defa post paylaştı ve postunda Mert Demir'i de paylaştı. İlişkilerini zaten doğrulanmıştı. Bunu da taçlandırdı fotoğrafla. Şöyle bir görüntü düştü. Bunlar Yunanistan'a gittiler tatile. Ve Yunanistan'da şöyle bir görüntü vardı. İzleyelim hemen. Görüntüde Mert Demir yatıyor. Serenay Sarıkaya daha uzakta kumsalda yatıyor. Buna çok şey dediler. İşte niye ayrı ayrı, işte PR ilişkisi falan, ama ben bunu ona yormadım. Çünkü Serenay güneşin altında yatıyor. Mert Demir de gölgenin, belki o güneşlenmek istediği için oraya geçti. O da güneşlenmek istemediği için gölgede kaldı. Böyle olabilir. Bunu ben o şeye yormadım işte. Ayrı takılıyorlar kafasına yormadım ben bunu. Ama yine bir PR ilişkisi gibi geliyor ya. Ben bunlar herhalde evlenene kadar <laughs> inanmayacağım ilişkilerinin gerçek olduğuna. Bilmiyorum, bana bir türlü geçmiyor ilişkileri. Diyelim ve bir diğer haberimize, sizin çok sevdiğiniz bir kişiye <laughs> gelelim. <clears throat> Mert Ramazan Demir. Evet, bir açıklama yaptı. Yine havalimanında yakaladılar bunu ve açıklamayı izleyelim, sonra konuşalım devamını.
Öyle bir şey yok ya.
Bali tatilinde de videolarınız çıktı.
Bali'de Melek Şahin'le de yakın görüntülendiniz.
Ya
Videolar da
Ayrılmanızın sebebi bu mu Afra Hanım'la?
hikaye onlar ya hikaye.
Ne kaçıyor magazinden?
aslında çok da konuşuluyor Mert Bey.
Hikaye, hikaye.
Merak ediyor. Biraz daha genişten çeker misiniz?
Biraz şöyle genişten
Muhabir orada Kaan bir sakin ol diyor. Galiba başka birine söylüyor. Ben ilk başta Mert Ramazan'a söylüyor sandım ama değilmiş herhalde.
Lütfen.
alalım.
Ha sen bir sakin ol. Çok da konuşuluyor.
Yani merak edecek bir şey yok yani çok.
Aha.
Twitter'a çok bakmayın ya.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Ben bakmıyorum, kafam rahat.
Afra Hanım'la ayrılığınız konuşuluyor. Baledeki hanımefendiyle birlikte görüntülenmeniz konuşuluyor.
Melek Hanım'la birlikte, Melek Şahin'le birlikte
Hani biz birinci ağızdan sizden duyarsak siz de rahat edin, biz de rahat edelim.
Hikaye ya. Bunları açıklamaya bile gerek yok ya.
Hı hı.
hayatınızda kimse yok o zaman diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Bir barışma gelecek mi? Çünkü çok merak ediyor. Sevenleriniz de Mert Bey, hani siz de çok yakıştırılıyordunuz biliyorsunuz.
Videomuz böyle, hayatımda kimse yok diyor kısacası. Yani birkaç herhalde dedikodu çıktı. Onları da yalanlıyor. İlişki yok diyor yani. Bu çift, Afra ile Mert çiftini sevenler üzülebilir. Şu anda herhangi bir barışma söz konusu değil. Herhangi bir barışma hala gelebileceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Olabilir diye düşünüyorum. Bu Mert Ramazan'ın bir çapkınlıkları bitse zaten belki hiç böyle olmazdı. Çünkü çapkınlık haberleri arkada dolanıyor. Ama ne kadar doğru, elimde bir kanıt olmadığı için bunu iddia ediyorum. Gerçekten böyle demiyorum çünkü elimde bir kanıt yok.
Var işte. Şimdi yemek yedik.
Evet, 2 gün önce evlilik yıl dönümümüzü kutladık.
Yarın da evet.
Bugün de yeni işi kutluyoruz.
Evet, yarın ilk
Kendi yeni işim.
Yeni iş, ilk set günü çekimler başladı.
set günüm. Evet. Haberiniz olsun. Evet, aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Yeni bir ekip. Güzel arkadaşlıklar. Bakalım.
Mert Ramazan Demir'le de partner olacağınız konuşuluyor ama nasıl bir şey bekliyor bizi?
Zaten açıklandı. O yüzden ben de rahatlıkla söylüyorum. Evet, öyle bir şey var ama hikayeyle ilgili bir şey söyleyemem. Sürpriz ama güzel, bomba gibi bir hikaye geliyor.
Diyelim. Bu haberden sonra ya da önceydi. Mert, hep Mert'ten konuşuyoruz bugün. Hep Mert, Mert, Mert. Mert Yazıcıoğlu'nun bir röportajı var. Ona yine Afra soruluyor. Afra ile Mert Ramazan Demir'in ayrılığı soruluyor. Onu da bir izleyelim. Ne alaka dedim aslında yani sorulması. Çünkü üstünden çok zaman geçmişti ama yine bir izleyelim arkadaşlar. Evet.
En son biliyorsun Mert Ramazan Demir'le Afra'nın bir ayrılığı oldu. İlahi Adalet diye bir paylaşımın oldu.
Onun üstünden çok şey geçti. Onun üstünden çok sular aktı yani. Çok çok eski konulara giriyorsun. İstersen bir de lise hayatımı konuşalım.
Ya, anaokulunda.
Yani anladın mı?
<laughs> Yok hayır, bir paylaşım yaptın ya, onu sormak istedim. Yani oraya gönderme mi oldu o paylaşım İlahi Adalet diye yani?
Yok usta, yani dediğim gibi hani liseye gönderme yapsam daha mantıklı olur yani, değil mi?
Hani
Çok çok üstünden çok sular geçti.
senin takdirin.
Evet.
Süper.
Üç kişi geziyoruz.
Onun, aynen öyle. Onun şahidi de biziz. Bakalım. İleride güzel şeyler.
İnşallah.
Gerçekten çok eski olaylar diye üstünü kapatıyor, geçiyor. Liseyi anlatsam daha iyi olur gibi bir tarzda cümle kullanıyor. Bu da aslında güzel bir cevap. Kendisi büyük ihtimalle herhalde tamamen soyutladı kendini Afra'dan. İyi ki de böyle yapmış. Çünkü biliyorsunuz zamanında yaşanan konuları. O yüzden Ben Mert Yazıcıoğlu'nu beğeniyorum. Biliyorsunuz ki Kızıl Goncalar'da da bir oyunculuğu var. Yani Cüneyt Efendi diye bir karakter oynuyor. Severek takip ediyorum. Çok güzel gerçekten oyunculuğunu yansıtıyor. İlerleyen projelerinde de inşallah hep böyle olur diye diyelim. <clears throat> Ve diğer haberimize geçelim. Gelelim bir şimdi yeni değil ama biraz eski bir habere. Yani eski dediğim yine birkaç aylık falan. Bunu konuşmamıştım hiç. Biliyorsunuz ki bir Faruk Sabancı ile Esra Bilgiç'in biliyorsunuz ki bir ilişkisi var. Bu ilişki çok magazine taşınmadı herhalde. Bayağı gizleniyorlar çünkü hiçbir yerde çok görülmediler. Sadece bir görüntü var, onu bir izleyelim. Bir mekandalar. Mekan sesli olduğu için kulaktan kulağa konuşuyorlar. Ben bu arada Esra'yı ben Hande Erçel'e <laughs> benzetiyorum arkadaşlar. İkisi de eğer evlenirse elti olacaklar. Gelelim diğer haberimize. Dilanpolat. Biliyorsunuz ki eşinin mahkemesi vardı. Savunma yapacaklardı. Bu tam 4 Eylül'de oldu. Şu an 5 Eylül'de çekiyorum bu videoyu. Bugün de karar çıkacaktı. Bugün de mahkeme var. Dilan Polat'ı bir görelim mahkeme salonunda. Evet, gayet ciddi yürüyor. Hiçbir şekilde bir şey konuşmuyor. Kısacası açıklama yapacak mısınız Dilan Hanım diyor. Ona bile cevap vermiyor ama karşısı Sıla yarın diyor. Yani yarın dediği 5 Eylül Perşembe günü açıklama yapacağını dile getiriyor. Ama şu anda bu videoyu çekiyorum. Şu anda bu saatte daha bir açıklama yapmadı. Bu ihtimalle bu videoya yetişmeyecek o açıklama yaparsalar eğer. Ama Dilanpolat bir yorum bıraktı. Bunu yaklaşık yani yine 5 Eylül Perşembe günü bunu şey yaptı. Bugün video çektiğim sabahı. Biri biliyorsunuz ki hikayelere ya da gruplar kurulabiliyor ya artık şeylerden. Oradan cevap verme özelliği geldi. Biri de abla story atmaya başla ne olur yazmış. Ona cevap vermiş. Demiş ki şimdi hiç zamanı değil demiş. Ondan sonra bir kişi de nasıl niyet edelim demiş. Dua istemişti bu. O da işte herkes evine kavuşsun, hak adalet yerini bulsun diye ona cevap vermiş. Yavaştan herhalde sosyal medya kullanımları başlıyor ama bir Engin'in çıkması gerekiyor ilk başta sosyal medyaya girmesi için. İlerleyen zamanlarda da göreceğiz zaten. Yavaş yavaş sosyal medyaya tekrar başlayacak bence. Ama bu bir sene sonra mı olur, 1,5 sene sonra mı olur bunu bilemeyiz.
Bu zamanla bunu göreceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Handeerçel İtalya'da bir davete katıldı ve giydiği elbiseyi yorumlayacağım azıcık. Elbiseyi beğendim. Strapless bir elbise, kabarık, yerlere sürten bir elbise. Sadece şeyini beğenmedim. Evet, üst görünümü belinden yukarısı çok iyi ama ondan altı böyle bana çok kabarık geldi. Yerlere çok sürünüyor gibi geldi. Ama takıları olsun, yüzü zaten güzelliğine bir şey diyemem. Takıları falan derken onlar güzel olmuş. Ama sadece o etek boyunu beğenmedim ve kabarıklığını nispeten beğenmedim. Birazcık daha sönük olabilirdi o kabarıklığı diye düşünüyorum ben. Yani bugünkü haberlerimiz böyleydi arkadaşlar. Bugün yine bir uzun olur diye düşündüm ama yine galiba <laughs> kısa olacak haber. <clears throat> Videoyu kapatmadan önce videoyu beğenmenizi, abone olmanızı istiyorum. Yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz bir konu olur, bir kişiyle alakalı bir şey olur. Bunu bir dahaki videolarda konuşurum. Yazarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Haftaya cuma görüşürüz. İyi günler.